Irz düşmanı köpek!
Şöyle açılın, rahat vurayım onu.
İsmail, sok beline tabancanı!
Acaba yanlış odaya mı girdiniz?
Tam zamanında geldik! Namusumuz kirlenmiştir!
Vah vah, geçmiş olsun. Siz kendi aranızda konuşursunuz. Hadi bana eyvallah. Gidemiyorum.
Dövelim mi, öldürelim mi emice?
Önce evlendirelim, sonra düşünürüz.
Amca, benim namusum kirlenmemiştir.
Bana sorarsan kirlenmiştir. Artık seni almayacağım.
Sana varan kim? Senin yüzünden evden kaçtım zaten.
Evden kaçmak için ha bula bula bu salağımı buldun.
Beni mi çağırdın?
Ben ona kaçmadım.
Oy, o seni kaçırdı demek. Emice, dövmeye başlayalım mı?
Önce evlendirelim, ha sonra döveriz onu. Götürün.
Zühtü abi, hesabı kim görecek?
Onun hesabını biz göreceğiz.
Bak duydun mu? Hesabı onlar verecekmiş. Yahu ayıp oluyor, niye zahmet ediyorsunuz?
Yürü!
Hani söz vermiştin ulan? Her hıyara tuz olmayacaktın ha?
Niyazi abiciğim, bu sefer ben hıyar oldum, bunlar da tuz.
Bak ama ne diyorlar?
Ne diyorlar?
Seni otel odasında kızla birlikte yakalamışlar.
Yakalamadılar ki, buldular.
Yani doğru mu?
Doğru abi.
Hı. Çok fena.
Öyle mi?
Evladım, çocuğum. Kız senin üstüne kalacak galiba.
Yok abi, sen merak etme. Ben bu işin içinden sıyrılırım. Bendeki göze baksana sen.
Eh, bu işten de sıyrıldık. Hem kızın namusu temizlendi, hem de sizin dediğiniz oldu. E artık ben gideyim.
Gidemezsin.
İsa ev tuttuk.
Ula biz adama düğünsüz, horonsuz kız verir miyiz?
Çok haklısınız, ben de olsam vermem.
Ne oluyor böyle oğlum? Aklını başına topla.
Zaten ben de daha iş bulamadım, hadi evimize dönelim.
Vazgeç oğlum bu delilikten, yuvana dön. Gene güzel güzel çalış, köfteni sat.
Bırakın damadımızı, kendisi evlenmiş bulunmaktadır.
Doğru mu lan?
Doğruymuş.
Puh sana! Artık akrabamız falan değilsin, reddettik seni.
Şimdi ben öksüz mü kaldım?
Bizim gibi akrabaları olan öksüz olur mu hiç? Kalk bakalım.
Nereye?
Gerdeğe.
Erdek'e mi? Denize mi gireceğiz?
Erdek demedik, gerdeğe gerdeğe, yürü bakalım hadi.
Hiç gitmedim. Nasıl? İyi bir yer midir Gerdek?
Bırak gevezeliği, yürü
İyi dur.
Gel bizimle da!
bakalım.